Hoş geldiniz BiTarifBiLezzet'e. Bugün sizlere hem göze hem damağa hitap eden nefis bir tatlı tarifiyle geliyoruz. Kaymaklı gül baklavası. İncecik açılmış hamuru, bol fıstıklı iç harcı ve mis gibi şerbetiyle bu baklava adını gül şeklindeki zarif görüntüsünden alıyor. Üstelik içinde kaymakla lezzeti ikiye katlıyoruz. Şimdi bu şahane tatlıyı adım adım birlikte hazırlayalım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak bir adet yumurta, bir tutam tuz, bir yemek kaşığı üzüm sirkesini uygun bir kaba ekleyip biraz çırpıyoruz. Daha sonra bir çay bardağı taze yoğurt ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Bir çay bardağı zeytinyağı ekliyoruz, karışımı güzelce çırpmaya devam ediyoruz. Bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık sütü kaba ilave edip biraz karıştırdıktan sonra çırpma işlemini sonlandırıyoruz. yedi dolu su bardağı unu yavaş yavaş ilave ederek hamuru kıvam alana kadar yoğuruyoruz. Osmanlı mutfağında baklava, saray sofralarının en kıymetli tatlılarından biriydi. Bayramlarda ve özel günlerde padişahın huzurunda yeniçerilere tepsiler dolusu ikram edilirdi. Rivayete göre bir gün sarayın tatlı ustası farklı bir sunum denemek istemiş ve incecik yufkaları özenle kıvırarak gül şeklinde bir baklava hazırlamış. Görenler bu yeni şekle hayran kalmış. Özellikle sultan kaymakla zenginleştirilmiş halini çok beğenmiş. İşte o gün doğan bu tarif, yüzyıllardır sofralarda zarif görünümüyle yerini koruyor. Bugün biz de geçmişin bu özel lezzetini mutfağımıza taşıyoruz. Şimdi bir dilim alıp bu eşsiz tatlıya hakkını verme zamanı. Kıvam alan hamuru on yedi eşit parçaya bölüp hafif un serptiğimiz tepsiye bezeleri tutup yerleştiriyoruz.
Beze tepsisinin üzerine ince bir naylon, onun da üzerine bir örtü kapatıp dört beş saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Hamuru açarken bol buğday nişastası kullanıyoruz ve videodaki adımları izlerken bir kulağınız da bende olsun. Baklava, yüzlerce yıllık bir gelenek, Osmanlı saray mutfağında ustalık isteyen bir sanat olarak görülürdü. Tatlıcı ustaları en ince ve en kusursuz yufkayı açmak için yıllarca eğitim alırdı. Hatta o dönemde iyi bir baklava ustası yufkayı açarken arkasındaki yazıyı okuyabilmeli denirdi. İşte biz de şimdi bu gelenekten ilham alarak hamurumuzu açıyoruz. Efsanelere göre Osmanlı'da bir sultan ustalarına en ince baklavayı kim yaparsa onu ödüllendireceğini söylemiş. Günlerce süren hazırlıklardan sonra bir usta hamuru o kadar ince açmış ki altına konulan mendil net bir şekilde görünüyormuş. İşte o günden sonra iyi bir baklavanın sırrı incecik açılan yufkalarla özdeşleşmiş. Bugün biz de bu mirası yaşatarak en lezzetli kaymaklı gül baklavasını yapmak için hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Hazırsanız işin en keyifli kısmına geçelim. üç yüz gram tereyağını uygun bir kapta eritip üzerine bir çay bardağı zeytinyağını ilave edip üzerinden köpükleri alıyoruz. Erittiğimiz yağla baklavaların üzerine videodaki gibi gezdiriyoruz.
Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında kırk dakika kadar pişiriyoruz. Gül baklavalarımızın şerbeti için uygun kaba bir buçuk su bardağı su, bir buçuk su bardağı toz şekeri ilave ediyoruz. Ocağın en büyük gözünde yüksek ateşte ara ara karıştırarak şerbeti kaynatıyoruz. İyice kaynayan şerbete yarım küçük limonu sıkıyoruz ve beş dakika daha kaynatıyoruz. Ocağın altını kapatıp şerbeti soğumaya bırakıyoruz. Baklavaları da soğuttuktan sonra ılık şerbetini ilave ediyoruz. on dakika bekletip şerbetini süzüyoruz. Ve işte mis gibi kokan, çıtır çıtır kaymaklı gül baklavamız hazır. Şerbetini iyice çeken bu nefis tatlı hem sunumuyla göz dolduruyor hem de her lokmasıyla damakta unutulmaz bir tat bırakıyor. İster özel günlerinizde, ister çay saatlerinizde misafirlerinize ikram edebilir, sevdiklerinizle bu eşsiz lezzeti paylaşabilirsiniz. Tarifi denediyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Afiyet olsun.